Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz çekmiş olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine güzel, tek sırada giden, ütüye gelebilen bir model oldu. Bir kez ütüleyin, bir daha ütü isteyeceğini hiç zannetmiyorum. Eski bir model, bundan belki otuz sene önce bile olan bir model ama o zamanki ipliklerle şimdiki iplikler farklı olduğu için daha gösterişli duruyor. Şimdi arkadaşlar eskinin modelleri. Hemen sizlere şöyle altın tığlamasını göstermek istiyorum. İnşallah rengi aynı çıkıyordur. Bakın bu şekilde altın zincirini ne çok seyrek ne de çok sık bir iki zincirle tığladım. Evet, hemen ilk başlangıç noktasından sizlere göstermek istiyorum modelimi. Şöyle ekranımı da iyice yakınlaştırayım, daha net görünsün. Şu şekilde ilmeğimi tığıma sabitledim. İlmeğimi tığıma sabitledim. Evet. Sonra herhangi bir tığ battıya batıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir tığ battının içine battım. Bir ve iki tane zincir çektim. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım. Yine aynı şekilde iki zincir çektim. Yandaki yuvamın içine giriş yaptım. Bu şekilde iki tane yuva atladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Bu on iki tane zincirimin altı bir tarafta, altı bir tarafta kalacak şekilde tığ battım içine bat, bir zincirim içine battım arkadaşlar. Şu şekilde bir pipirik oluşturmuş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine aynı ilk batmış olduğum yuvamın içine tekrar battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Yine aynı zincirimin içine battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine aynı zincirim içine battım. dört tane oldu. Yine bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Yine aynı yuvamın içine girdim. Toplamda bu şekilde beş tane yapmış oldum. Bakın beş tane. Şimdi şurada zincirim, altı tane zincirim vardı. Onun boşluğuna girdim. bir, pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de sık iğne yaptım.
altı tane sık iğnemi yaptım. yedinciyi de tığ battım. İçine giriş yaptım. Kapattım. iki zincir çektim. Yandaki yuvama geçtim. iki zincir çektim. Onun yanındaki yuvama geçtim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Bakın ilk başlangıç noktası bu şekilde arkadaşlar. Ters tarafını çevirdim. Bir tane zincirimin bir tanesini boş bırakıp ikincinin içine battım. Tek seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, pardon dört tane zincir çektim. Hemen yandaki zincirimin içine girip kapattım. Burada iki tane zin-, zincirim boşta kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Düz tarafını çevirdim. Bu yapmış olduğum dörtlü zincirimin içine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, pardon dört, beş ve altı tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Kapattım. Evet, altı tane zincirimle kapattım. Yani toplamda beş tane buraya pipirik yapmış oldum. Hiçbir şey yapmadan direkt bu altı tane zincirim vardı. Burada onun içine girip bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedinciyi de tığ battımın aynı tığ battımın içine battım. bir, iki zincir çektim. Yandaki bir, iki tane zincir çektim. Onun yanındaki bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Yine ters tarafını çevirdim. Birinci zincirim dışarıda, ikinci zincirimin içine girdim, kapattım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Aynı yapmış olduğum dörtlü zincirimin içine giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsinde de altı zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincirimi çektim. Kapattım. üç oldu. Bununla da dört tane oldu. Bununla da beş taneyi tamamlamış oldum. Kapattım. Hemen altılı zincirimin içine altı tane de sık iğne yapıyorum. altı tane de yaptım. yedinciyi de tığ battımın içine battım.
İki tane zincirimi çektim. Yandaki yuvama bir, iki tane zincirimi çektim. Yanındakine girdim. Bir tane daha göstereyim, yeterli olur diye düşünüyorum. Altı tane zincirimi yaptım. Birinciyi boş bırakıp ikincinin içine giriş yaptım arkadaşlar. Bir tanesi burada içeride kalıyor. bir, iki, üç ve dört. Hemen yandaki zincirimin içine battım. Yine altı tane zincir çekiyorum ve düz tarafını çevirdim. bir, iki, üç, dört, pardon. altı zincirimi çektim, kapattım. Yine altı zincir çektim, kapattım. Yine altı zincir çektim, kapattım. Toplamda beş tane yapmış oldum. Aynı yuvamın altılı zincirimin içine girdim arkadaşlar. Oraya da altı tane, dört, beş, altı tane de sık iğnemi oraya yaptım. Yedinciyi de tığ battım, içine battım. Yine iki tane zincirimi çektim. iki zincir çektim yandaki. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Şurada ilk baştakini boş bırakıp ikincinin içine battım. bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Onun yanındakine battım. Buraya da altı tane zincir çekerek devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın bu şekilde. Bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Ben burayı çoğaltayım, size de ütülenmiş bitmiş halinde göstermek istiyorum. Evet, ben modelimi çoğalttım. Ütüsünü de yaptım. İnşallah net görünüyordur. Bakın bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. İlk başlangıç noktalarında da arkadaşlar şuralarda üç tane yaptım. Çok sık oldu. Oyayı kendi göstermedi gibi geldi sanki. Sonra buralarda iki tane, yani burada altı tane doldum. Buralarda beş tane zincirle doldum. Sanki böyle daha kibar durdu. Ben bu şekilde devam ettim. Bakın bu şekilde. Yani şu tepelerinde iki tane zincir bıraktım. İlk başlangıç noktasında modelinde bu şekilde üç taneydi zincirli olarak. Sonra ben iki ile yaptım. Sanki bana benim daha öyle hoşuma gitti. Yani iki ile yapılan daha hoşuma gittiği için bu şekilde devam ettim. Zevk sizin, isterseniz üç ile de dolabilirsiniz. İsterseniz iki tane ile de tamamlayabilirsiniz bu şekilde. İnşallah biraz hava çok karanlık, net çıkıyordur diye düşünüyorum. Bakın bu renk daha güzel durdu böyle.
Çok emin olamadım renkten dolayı arkadaşlar. Ama modelim güzel. Ütüye gelebilen, dediğim gibi bir kere ütüyü basın, bir daha asla ütü isteyeceğini zannetmiyorum bu modelin. Evet, bu şekildeydi. Kitap gibi duran bir model oldu arkadaşlar. İnşallah severek ve beğenerek yapmak istersiniz. Elimden geldiğince de yavaş yapmaya çalıştım. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.